Selam dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hoş geldiniz. Umarım kuşlarınız sağlıklı ve e, üretiminiz e, bereketlidir dostlarım. Dediğim gibi bir önceki videomuz e, doğal besinler olarak e, çekmiştik birinci videoyu. Bugün de e, doğal besinlerin e, ikinci bölümünü e, sizlerle paylaşıyorum dostlar. Tabii işten geldik. Yorgun argın e, kuşlarımızın e, suluklarını topladık. E, biliyorsunuz ben her zaman e, sulukları günlük olarak değiştiriyorum. Topladık. E, onlarla uğraştık biraz ve e, videoyu çekmeye başladık arkadaşlar. Çünkü söz verdik e, ikisini de çekeceğiz diye. İkinci videoyu da sizlerle buluşturuyorum dostlarım. Evet, bugünkü ürünlerimiz arkadaşlar, ilk ürünümüzden başlayacak olursak genelde çoğu kardeşimizin kullanmadığı bir ürün bal kabağı arkadaşlar. Bal kabağı gerçekten çok zengin bir ürün dostlarım. Bu ürünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir vitamin deposu, lif olarak oldukça zengin bir ürün. E, turuncu içerisinde turuncu rengini veren e, maddeler arkadaşlar e, direkt olarak e, vücutta A vitaminine dönüşüyor. Ve e, yüz gramlık bir e, çiğ bal kabağında arkadaşlar bir insanın e, tüm gün boyunca vücudunun ihtiyacı olan A vitaminini karşılayacak e, kapasitede bir ürün dostlarım. Bal kabağını e, mamaların içine e, rendeleyerek kullanabilirsiniz. Ayrıca e, tüy dönemlerinde e, de haftada e, iki kere e, ya da iki günde bir arkadaşlar bal kabağı verebilirsiniz. Derin dondurucuda saklayıp e, çıkartıp e, mamanızın içine tüy dönemlerinde kullanabilirsiniz dostlar. Gözle görülür e, tüy gelişimi ve e, renklerini e, gözle görülür bir şekilde siz de e, göreceksiniz arkadaşlar bal kabağının. Çünkü bal kabağı gerçekten e, içerisinde dostlarım e, birçok e, B vitaminini e, barındırıyor. Ayrıca e, çinko, demir, kalsiyum, bakır, fosfor gibi birçok e, ürün içerisinde mevcut bal kabağının dostlarım. Bal kabağını e, kullanmanızı e, tavsiye ediyorum. Gözle görülür. Özellikle altını çizerek söylüyorum e, dostlarım.
E, tüy yapısında ve renklerinde e, gözle görülür bir e, fark e, göreceksiniz arkadaşlar. Evet, gene bakıyorum arkadaşlar. İkinci ürünümüz e, maydanoz arkadaşlar. E, önemli maddeler içeren güzel doğal bir besin dostlarım. E, maydanoz içerisinde yüksek oranda A, B, C ve E vitaminlerini içermekte. E, ayrıca e, iştah açıcı ve sindirim sistemini destekleyici bir ürün. E, bu ürünü de saplarıyla beraber e, mamalarınız içine e, katarak e, kullanabilirsiniz dostlarım. Gene maydanozun içinde de biliyorsunuz yüksek oranlarda e, kalsiyum, fosfor, e, demir e, ve kükürt de e, mevcut arkadaşlar. Kullanmanızı e, özellikle yaz ayları da geldi. E, kullanmanızı tavsiye ediyorum dostlar. Evet, bir diğer ürünümüz arkadaşlar bugün sizler için seçtiğim e, karalahana dostlarım. Karalahana e, sindirim sistemi dostu. E, bildiğiniz gibi e, dostlarım. E, mineral açısından da e, oldukça zengin. Yapraklı olarak e, kafese asabilirsiniz ya da e, kıyarak mamaların içine de e, katabilirsiniz dostlarım. E, karalahanayı, karalahana da e, arkadaşlar biliyorsunuz e, yaprakları e, oldukça faydalı. Bunu da kullanmanızı, karalahanayı da e, kullanmanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Evet, şimdi diğer ürünümüz e, gene e, pek çok arkadaşımızın e, aslında kullanmadığı bir ürün dostlar. Isırgan otu. E, ısırgan otu arkadaşlar yapraklarında bildiğiniz gibi A vitamini var, e, kükürt var, demir var, kalsiyum var, titan var e, ve birçok madde içeriyor. Bunu kurutulmuş veya e, gene yaprak olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, özellikle kuşlarımızın ayaklarındaki e, pullanmayı geciktirir e, ve tüy gelişiminde de dostlarım e, faydalıdır. Bir diğer ürünümüz gene enteresan, belki gene e, kimsenin duymadığı ya da e, kullanmadığı bir ürün diyelim, duymadığı demeyelim, yanlış olmasın dostlarım. Kara hindiba arkadaşlar, özellikle e, Kanaryalarda, kanarya beslenmesinde oldukça iyi bir ürünümüz. Tabii ki muhabbet kuşlarımızda da kullanabilirsiniz. İçerisinde potasyum, A ve C vitaminleri e, içeren bir ürünümüz. Çeşitli mineraller var. E, kuşların zaten e, doğal besin kaynaklarından bir tanesi e, kara hindiba arkadaşlar. Ben e, mamaların içine e, dostlarım e, zerdeçal da arada sırada kullanıyorum. E, daha birçok böyle e, doğal besin ürünlerimiz var. İnşallah e, bir seri yaparız. üç dört diye böyle gideriz arkadaşlar. E, Böyle bir e, doğal besin videolarıyla e, bir seri yakalarız diyorum. Bugünlük de e, dostlarım size anlatacağım doğal besinler bunlardı. E, İnşallah e, yararlı olmuştur. Bu arada e, hava sıcak dostlar. <laughs> Yani bildiğiniz gibi sıcaklar geldi. Evet, bugünlük e, size tanıttığım ürünler e, balkabağı, e, maydanoz, karalahana, e, ısırgan otu e, arkadaşlar, kara hindiba. Bunları e, sizlerle paylaştım. Özellikle e, balkabağı dostlarım gerçekten e, çok iyi bir e, doğal besin. Bu anlattıklarımın hepsi çok iyi arkadaşlar. Ama balkabağını büyük ihtimalle e, kullanmıyorsunuzdur. Ama özellikle kış aylarında, e, yazında tüy dönemlerinde e, kullanmanızı e, tavsiye ederim size. E, derin dondurucuda saklayıp çıkartıp havuç gibi rendeleyerek kullanabilirsiniz dostlarım. Evet dostlar, e, bir sorumuz gelmişti. Daha doğrusu bir arkadaşım, şuradan bakıyorum. E, Mesut kardeşim e, neredenmiş? Evet, Balıkesir'den Mesut kardeşim e, mama e, videosu e, istemişti. Gene bir arkadaşım daha vardı. Bu da onunla e, eklemiş olduk. E, bu kardeşimiz bize e, mama videosu çekmemizi söylemişti. İnşallah e, yarın e, o videoyu da çekeceğim dostlarım en kısa zamanda. Şöyle bir şey gördüm. E, bir mama yapıp bana göndermişti e, resmini. Mama e, biraz lapa e, ve e, kuruydu arkadaşlar. Yani hem kuru ilk önce gönderdiği mamada kuru bir şekilde gönderdi. Daha sonra bu çok kuru dedim. O zaman da lapa oldu. Şimdi e, dostlar e, mamayı yaparken e, şöyle bir şey e, söyleyebilirim size. Yaptığınız mamayı dinlendirin dostlarım. Dinlendirdikten sonra e, şöyle avucunuza alın. E, çok hafif bir şekilde sıkın ve bıraktıktan sonra, dokunduktan sonra mama e, parçalanıyorsa o mama e, güzel bir kıvam almıştır. E, çiğ köfte usulü arkadaşlar. Tabii böyle çok sıkmayacaksınız. Şöyle alıp şöyle bir sıkıp bırakın. Dokunun, parçalanıyorsa mamanın kıvamı güzeldir. Mamalıkları e, çok böyle ağzına kadar doldurmayın dostlar. E, doldurmayın ve e, devamlı hep aynı e, mamayı kullanmayın. E, biliyorsunuz ben diğer videolarımda da bahsetmiştim. Bir farklılık olsun, kuşlarımız her şeye alışsın. Bakın e, bu kadar doğal ürün mevcut. E, bu ürünleri kullanın arkadaşlar. E, zararını görmezsiniz. Ama her şeyi kararında e, düzgün bir şekilde kullanmanızı size tavsiye ederim. E, bu kadar güzel ürünler varken arkadaşlar kullanmamak olmaz. Kuşlarımız çünkü bildiğiniz gibi kafeslerinde yaşıyorlar. Ve en iyi şekilde de bu besinleri, doğal besinleri de onlara ulaştırmamız gerekiyor. Onların sağlığı açısından dostlarım. Tekrardan e, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın.
E, İnşallah e, her videonun sonunda e, bunu söylüyorum. Daha çok e, muhabbet kuşu sever dostumuza ulaşırız. Yeni başlayan arkadaşlarıma da e, muhabbet kuşu üretiminde e, buradan başarılar diliyorum. Videoların altına e, yorum yapan tüm dostlarımıza, tüm abonelerimize, e, işlerinde büyüklerimiz var, küçüklerimiz var. Hepsine selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. E, teşekkür ediyorum hepinize. E, gene e, altını çizerek dostlarım, e, istediğiniz e, soruyu, hangi videoyu, neyle alakalı videolar çekmemiz gerektiğini e, istiyorsanız e, belirtebilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar e, dostlarım e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Son olarak beğenmeyi, e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun dostlar. Bir dahaki videoda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.